Üç buçuk yılda burada oturuyorum. Müteahhitle iletişime geçemedik. Tamamı eşyalarım içeride. Hepsi içeride. Yani kırk elli yıllık birikimim hepsi içeride. Şu anda sadece binanın başında bekliyoruz. Yıkılacak, yani yıkılırsa önemli eşyalarımızı bulabilirsek onları almaya çalışacağız. Çadır eksikliği var. Öyle tek çadır da vermiyorlar. Hani bir kişiye çadır da vermiyorlar. Arabada kalıyorum. Nurdağı'nın geçmişi en fazla dört yıldır bu hale gelmesi. Apartman e, inşaatları. Bakın bir tane apartman varsa o zaman deyin ki şey, çeşitli müteahhit arkadaşların yapmış olduğu binalar. Herkesinki burada. Yeni yeni binalar. Öyle bir yirmi senelik, otuz senelik veya on senelik bir geçmişi yok bu binaların. Nurdağı'nın yerleşiminin. Daha önce tek katlıydı, iki katlıydı ama e, bu beş yıl, dört yıl içerisinde tamamen kentleşmeye gidildi. Yüksek yüksek katlar yapılmaya başlanıldı. Herkes kendi şeyini düşünmeye başladı. Müteahhitler kendi şeylerine göre iş yaptılar. E, halkımız her şeyi çok iyi biliyor. Neyin nasıl olduğunu herkesin çok iyi biliyor. E, müteahhitlerin durumunu biliyor. Kimler arkasında olduğunu biliyor. Herkes biliyor da işte şu an kimse şey yapamıyor, konuşamıyor. Herkes kendi canının derdine düşmüş. Kendi, en azından benim kendi akrabamda yetmiş seksen kişi vefat etti. Burası artık bir moloz yığını, başka bir şey değil. Burada hayat bitmiştir artık. Ee, insanlarımızın çoğu yakın akrabalarının yanına gidiyor, eş ve dostlarının yanına gidiyor. İşte herkes bir yerde başlamaya çalışıyor. İnsanların psikolojisi, psikoloji denen bir şey kalmamış. İnsanlıkta çıkışmışız artık. Böyle bir toplum oluşmuşuz biz. Artık bu toplumda bir şey yok yani, ümit veya gelecek yok.